Şimdi biz düğünden geldik. Dondurma yemeye gidiyoruz. Tesadüf Baran da geldi.
Gelecekmiş o da.
Hadi gel sen de dondurma yemeye.
Köpek nerede?
Köpeği alın da geleyim.
Hadi gel.
Köpek nerede?
Yukarıda.
Alıp da geliyormuş. Ben de Tamam.
Gel sen de gel.
Dur geleyim.
Tamam karşıya gelirsiniz siz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi karşıya gidiyoruz. Buranın dondurması meşhur. Benimkiler geliyorlar.
Gel gel buradayız.
Teşekkürler. Hanımefendi de dondurma yiyor.
Hani yemezdi?
Gördün mü?
Hasta etmez değil mi onu? Dondurmamızı yedik. Şimdi çocuklarımla beraber gidiyoruz.
Dur.
Tamam.
Abin taksın mı?
Takamaz ama.
Ay çok korkuyor.
Ver. Kucağında kapıda bırak.
Bal, bal. Orada ölü kuş var.
Abi ben şimdi şey yapacağım. Bırak az dur. Bırak.
Kokluyor şu anda. Tuvaletini yapacak. Yattı.
Yapıyor.
Hadi gel koş.
Gel. Dur. Gel bal.
Az bak, az bak. Şımardı. Ne oldu kızım? Yavaş yavaş. Yoruldun mu? Saat 12 ve ben, çocuklar karnı acıkmış. Kremalı mantar.
Arkadaşlar benim uyumadığımı sanmayın. Benim uykum çok var. Yemek yesin geldi, yemek yiyorum.
Evet.
Kremalı.
Ha, şuraya koy.
Mantarlı makarna yiyor.
Ya ben
Günaydın, merhabalar. Bugün benden patates püresi istediler bizimkiler. Ben de patates püresi yaptım bu şekilde. İçerisinde patates rendesi, maydanoz, sarımsak, baharatları var, tuzu var. Bir de yumurta. Bu şekilde hazırlıyorum. Çok seviyorlar. Saat 8'e geliyor. Şimdi hazırlandık. Tanemi Kur'an kursuna götürüyorum.
Anne bu parayı niye aldın?
Ben temizliğimi yapıyorum. Temizliği yaparken canımız da şey çekti. Ben temizlik yapıyorum. Yerleri silip süpürüyorum. Tanem de içeride telefonunu temizliyordu. Ben de ondan habersiz bu şekilde canım çekti. Puding tarzı bir şey yaptım. 3 dakikada hazırlanan. Gülüm! Gel bak ben ne hazırladım. <laughs>
Aa, teşekkür ederim. <laughs>
Tamam dur dur gel al.
Bakalım tadı nasıl?
Benim canım çekti, ben yiyeceğim. Sen de yemek ister misin? Tanem bu arada bugün kursa gitmedi. Çok ağladı. Niye gitmek istemedin?
Nedenini ben de bilmiyorum.
Dedi. Bugün çok duygusaldı tanem. Bugün gitmek istemedi.
Güzel.
Kursun kapısından döndük.
Güzel mi tadı ha?
Temizliğimiz bittikten sonra spora gideceğiz. Spordan sonra da dükkana.
Ondan sonra ne?
Babasının dükkanına.
Ondan sonra nereye?
Nereye?
Anne şurası yağlı.
Sildim ben burayı.
Anneanneme.
Anneanne tamam. Tanemle beraber sporumuzu yaptık. Şimdi dükkana geldik. Bakar mısınız? Hiç yerinde duramıyor. Erkan da tanemle birlikte sote malzemesi almaya gitti. Birazdan ben tavuk sote yapacağım. Tanemin de karnı acıktı. Benim de acıktı. Birlikte hep beraber öyle yiyeceğiz. Ben şimdi tavuklarımı pişiriyorum. Bu şekilde soteleyeceğim. Sebzelerimi de hazırladım. Patates de koydum üzerine. Çok güzel bir lezzet oluyor. Lezzet katıyor. Şimdi bütün sebzelerimi kattım. Kavuruyorum.
Şu an pişiyor. Kalkın. Yemeğim hazır.
Anne az ben kalkamam bak.
Biraz sulu yaptım tanem. Ekmek bandırması için. Hadi Barancığım.
Anne asker ben gelemem.
Niye? Tam olsun sen. Olsun sen kalk.
Hayır.
Hadi. Kalkman lazım. Hadi karnın çok aç. O da gelir zaten hadi. Kalk. Ne güzel de yatmış koluna. Barancığım hadi. Ne güzel de uyuyor. Bal Hanım. Tanem Hanım hadi sen de yemeğe.
Gel.
Ya alma. Heh.
Bak bak bak.
Anacığım, anacığım, anacığım.
Dur, çağır çağır. Dur yavaş.
Anacığım.
Dur yola çıkarma. Şimdi dükkandan çıktık. Yasemin'in yanına gideceğim. Yasemin'i aradım. Bana çay veya kahve yapabilir misin diye. O da sağ olsun. Hemen tabii kabul etti bizi. Kızımla beraber şimdi gidiyoruz.
Yasin teyzem diyor.
Erkan Dereli'ye gitti.
Niye?
O da işte yarım saat, bir saat işi varmış.
Niye?
O sırada dükkanda beklemektense Yasemin'i göreyim dedim.
Anne. Al kapat.
Tanem duaya başladı yine.
Anne.
Dur kızım, niye panikliyorsun acaba?
Ödüm yapıyor çünkü.
Kapıyı vur. Yasemin'ciğim kahve yapmış, harika koktu.
Karışım yaptım bakayım. Benim kendi damak tadıma göre olandan yaptım.
Karamel kokuyor.
Karamel, beyaz çikolata, vanilya.
Değil mi? Çünkü karamel kokuyor, evet.
O sırada buzları erimiş olsun.
Tanemciğim de kendine Nescafe yaptırdı.
Yengesi onu hesaba katmamış.
Ama Nescafe'yi çok seviyor.
Bir de soğuk kahve.
Bakar mısınız? Hem çay, kahve hem şey.
Bir yandan bir yandan.
Evet. <laughs> Sukulentlerimiz de var.
İşin ilginci kahve buzlu.
Evet.
<laughs>
Sukulentlerimiz var.
Bu bittikten sonra tekrar yapabilir misin?
Bir tane vermiş oradan. Ben çıkarttım.
Bakayım kahve kaldıysa yaparız şöyle.
Şu şekilde. Bunları istedim. Sağ olsun verdi bana Yasemin. Onları da ben dikeceğim.
Anne, bu hani açılıyor da böyle bir şey oluyor da yüzde sürülüyor
Aa şey var.
Yok anneciğim,
mu?
Küçük gelir mi?
o aloe vera.
Dur bakayım bir göstereyim ben sana.
O değil.
Bizde var mı?
Hı hı. Var. Bizde var da o ondan değil ama. Bu sukulent.
O zaman alalım böyle açılır yüzümüze sürelim.
O büyüdüğü zaman.
Ne?
Büyüdüğü zaman.
Şu an nerede ki?
Şu an olmuyor ondan.
Ama şu an nerede?
Küçük evde balkonda. Evet görürsün.
Ben sana bir tane ana sınıfında çiçek vermiştim.
Ama solmuştu o.
Niye sulamadın onu?
Suladım ama soldu.
Bütün çiçeklerini suluyorsun. Benimkini niye sulamıyorsun?
Ama seninkini de suladım ama.
Tanem annenin en güzel çiçeği sensin. Sana iyi bakıyor. Boş ver diğer çiçekleri.
Gördün mü?
Ya ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Transa geçtiler. <laughs>
Şu an ne denir buna? Yoga.
Yok.
Yoga yap. Yoga yap.
Aşağıdaki yer kokuyor. <laughs> Bu gürültüye nasıl?
Çocuklar ortama gidiyor.
Gürültüye nasıl?
Ortamınız yogaya full müsait.
<laughs>
Evet, bizimki de şey, hava zaten nemli, sıcak.
Ay.
Bir de sıcakla birlikte daha da çok ateşlendiriyoruz kendimizi.
Çayın hararetini alıyor diyorlar ama bence çay öyle mi?
Ama o çay bu çay o çay değil.
Ne çayı?
Bu çay o çay değil.
O ne? Diğeri ne?
O çay normal yüzülen çay var ya.
Derenin küçüğü oluyor ya.
Derenin küçüğü çay var ya.
Akarsu şöyle uzun ince.
Akarsu. O çay harareti alır diyor.
Aa, ona çay mı?
Yani terlersin, çaya girersin anlamında.
Aa, ben ömrüm çay
Sen o çayı yıllardır bu çay.
<laughs>
akarsuyun çay olduğunu bilmiyorum ama. <laughs>
Ama herkes öyle algılıyor. Çünkü yıllardır alışa gelmiş böyle aslında doğrusu o.
Doğru bildiklerimiz yanlışlar.
Evet bak ben bilmiyordum. Akarsuyun bir kere hani çay
Şeyin küçüklerine çay denir.
adının olduğunu işte onu bak bilmiyordum ben. Cahil kalmışım demek ki.
Evet.
Evet. <laughs> Onaylıyor.
Evet diyor ya. <laughs>
Evet.
<laughs> Bir de onayladı da evet.
Kardeşim cahil kalmış bu konuda.
Evet.
Coğrafyayı boşuna okumuş.
Evet.
Böyle abi düşman başına.
<laughs> Ama hiç sevmiyorum. <laughs> Küçükken lisede hiç sevmezdim coğrafyayı ya. Lise mi ortaokuldu? Unutmuşum ya.
Evet. İşte ne güzel ilhamlar geliyor değil mi?
Evet. Harika Yasemin, harikasın.
Yaratıcılık.
Ben buradan çekiyorum, o da oradan çekiyor sizi bak.
Aa evet. Güzel ama senin bunlar ya.
10 liraydı. İlk çıktığı zaman almıştım. Tanesi 10 liraydı. İçi boş yani tabii sadece yüzü.
Kombinle beraber çok güzel oluyor.
Evet, bizim kombinimiz de bir gelsin.
Evet, sürprizi bozma.
Sürpriz.
Demin bana diyordu sürpriz sürpriz.
Evet, sen açıklamayı yapma dedi.
Sürpriz. Ama kombinimiz gelsin dedim. Yani ne gelecek?
Evet, kombinle. Evet.
Ne acaba?
Ne gelecek acaba?
Neler acaba? 3-5 güne gelir.
İnşallah.
Ya halı yıkamayı verdik ya halı şeyle, halılara.
Aa,
Ne kadar tuttu biliyor musun?
bana söyledi, ben şok oldum.
2,5 milyar.
O kadar tutar mı ya?
Ya önceden 150-200 lira tutuyordu halılar.
Ben de vereceğim de kışa doğru vereceğim. Az şöyle temizliği yapacağım böyle kışa ilk girişimizde. Ya yaz bitiminde.
Metrekaresi herhalde 30 lira mı? Kaç para?
Bilmiyorum ki.
Çok ya. Demek ki bu devirde halıcı olacaksın. Deterjanlar, su bu kadar pahalı mı?
Ne kadar bitecek canım?
Bir abla şey demişti, yazmıştı.
Evet.
Ünzile ablaydı galiba. Opet'te yıkasanıza petrolde. Oğlu öyle mi yapıyormuş? Öyle bir şey anlatmıştı yorumda.
Ha, şeye götürüyormuş.
Hadi yıkamaya yıkarsın da tazikli su ama kurutmayı nerede kurutacaksın? O kadar. <laughs> Opet'in kenarına serdiğini düşünsene. <laughs>
Ya. Ama fark etmiyor ki o kuruyana kadar zaten toz şey yine pis yani.
Yani
Öyle bir şeyde de izin vermezler herhalde.
Parasını verdikten sonra yıkatırsın da
Bakım yapacağım da.
hayır.
nerede kurutacaksın? Kurutması sıkıntı.
Gerçi evet, orası da sıkıntı.
Yapsam.
Mm-mm.
Sana sileceğim.
Mm-mm.
Tek tek yıkatacaksın.
Niye?
Evet.
Her 3-4 günde kurur herhalde bir halı. 3-4 günde bir tane.
O yanlara asacaksın ama orada da çalınır işte.
Yok bir tane buraya asacaksın. İlk
Buraya da izin verilmez ki hayatım. Aşağıdakilerin camına damlar, rahatsız olur.
gerçi evet.
Yani
Önceden de onlar. Halı yıkayıp balkona as.
aynen.
En güzel şey aşağısı, bir kat aşağısı.
Anne.
Orası geniş.
Altın boş olacak.
Tamam kızım, orada İlyas oturuyordu. Biz karşıdaydık ya.
Hmm.
Bizim bir aşağımızda. İlyas orada yıkıyordu halı.
Hmm.
Biliyorsun değil mi?
Günü film.
Orada hem asmaya yer vardı. Efendim kızım.
Tamam hadi git de yap tamam.
Baban gelecek. Ne yapacak?
Gelmiyor.
Makyaj için izin istedi de hadi git de yap hadi.
Bana sordun mu? Ne? Ha, akım yapacaksın. Akımı çekeyim.
Tamam hadi git de yap.
Akımı çekeyim mi?
Hepsi aynanın önünde duruyor yürü. Anneni bize bırak.
Ama koltuklara değdirme, dikkat et.
Yok yatak odasında yapacak.
Dikkat et sağa sola.
Şey ne diyecektim ben? Ha halıyı yıkamayı çok seviyorum. Biz hep küçükken yıkıyorduk ya halıcılar daha o zamanlar yoktu.
Aa, anneannem zamanla biz de yıkıyorduk.
Şeyle soğan çuvallarıyla falan böyle tehliz mi denirdi ona bir şeydi.
Aynen. Çatılarda yıkanıyordu.
Bizim gecekondu olduğu için şey oluyordu.
Hmm.
Önünde falan yıkayabiliyordun ama binada olsa zaten iki katlı falan oluyordu ya onlar. Yanında mutlaka boşluk oluyordu ya da yolda. O zaman herkes her şeye anlayışlıydı.
Evet.
İşte bir yaşken kaldırma sorunu vardı.
Aslında halı yıkama makinesi alacaksın bir tane.
Yok ya onlar işe yaramıyor o kadar.
Niye?
Olmuyor, silme gibi oluyor.
Aa.
Ya gerçi halıları ne zamandan ne zamana veriyor. Seneden seneye ver tamam.
Silme yapacaksın işte ondan sonra.
Yani
İnce halıları makineye atacaksın.
seneden seneye yıkatacaksın.
Bizim makinenin içi küçük ya. Küçük halıyı bile zor çeviriyor.
Hmm.
Şu mutfaktaki en küçük vardı ya, onu zar zor yıkıyor. Tam olarak açmıyor bile.
Çünkü böyle yani bu paralarla birlikte 2 ayda bir, 3 ayda bir halı yıkanmaz.
Verilmez. Tabii canım.
En ucuz halıdan alıp yılda bir defa değiştirsen daha mantıklıya geliyor. <laughs> Kirlenince kaldır at.
İşte evet. Aynen öyle. Çok ben duyunca şok oldum ya.
Aslında şey yapacaksın, halı malı değil. Ufak bir ortaya bir şey.
Ay yok, ben halısız yaşayamam.
İnce değil mi?
Tabii.
İnce. Ben ince halıları seviyorum. İyi at makineye hemen yıkansın.
Bana kalsa hep bütün her tarafın halısını kalın salondaki gibi yaparım.
İşte ince.
Çünkü öyle alıştık ya gecekonduda hep kalın kalın halılarla.
Canım burada kalın halıyı ne yapacaksın?
O kışlık.
Ama alışkanlık işte, alışkanlık meselesi.
Yok kışın da burada gerek yok ki. Ben ha, ince halı da seviyorum. Hep şey ince halı mutfak. Hani hiç öyle soğukluk bir şey hissetmiyorsun ki.
Onlar bana tam olarak uymuyor. Süpürürken falan yapışıyor, kalkıyor. Bir de dediğim gibi küçüklükten beri alışkanlık var ya.
Ya aslında onu yanlış yapıyor. Süpürmeye gerek yok. Onu şeyi
Çarpacaksın.
çarpacaksın. O çarptığın yeri süpüreceksin.
Bana ne, bana ne, ben kalın halı seviyorum.
<laughs> Sen benim düşüncemi değiştiremezsin.
<laughs> Kalın halıda kalın halı.
Bana ne yani?
<laughs> Değişmez yani, o çocukluktan geliyor.
<laughs>
Yün yorgan.
Çocukluk, çocukluk anılarından çıkmak lazım.
Aa, bilmiyorum ben de hiç sevmiyorum ben ya.
Ya bayılırım.
Aa, oğlum uğraşması, çek çıkar, tikle bir şeyler yap.
Yün yastık, yün yorgan. Aa, onu ben de sevmiyorum. Ama yatmasını seviyorum onda.
İşte bilmiyorum ben el yaparmış oluyor.
Onu da bir de döveceğin şeyle
Ha, evet. Eskilerden yapıyorlardı. Anneannem çok yapardı.
oklavayla dövüyorlardı.
Onu dövene kadar ellerini su topluyor.
Evde yapıyordu. O tüy şeyi.
O niye dövülüyor?
Kabarsın diye.
Ha,
Açılıyor.
Tek tek elde didiyorlardı.
Ki düzgün de evin içinde yapıyorlardı ya. O tüy şey.
Yok, bizim bahçelerde yapılıyordu hep gene. Evde olmaz ki, her tarafa geri yapışır.
Anneannem hatırladım. İşte anneannem hatırladığım kadarıyla evin içinde yapıyordu.
Ama yeri yoksa kadının yazık.
İşte yapmaya yer yok oralarda. Nerede? Yengemle birlikte, Zeynep yengemle.
eskiler gibi. Her şey eskiden güzeldi.
Balkonda şeyde halı yıkanıyordu. Hatırlıyor musun? Çıkıyorduk çatı katına. Çatıda.
İstanbul'da.
Yok yok burada anneannem Zeynep yengem falan yapıyordu ya.
He he şeye terasa.
Aha terasta.
Anneannemlerin terasına.
Evet.
Belki bir 10-20 yıl sonra bugünleri de özleyeceğiz. Eskiden halı diye bir şey vardı. Halıları yıkamaya veriyorduk falan diye.
İyi.
Yok ya ama hiçbir şey eskisi gibi hiçbir şey olamaz.
İleride ne olacak acaba? Tadı tuzu yok. Evet.
Teknoloji yoktu, şey yoktu. Teknolojinin olmaması daha iyi.
<laughs> Tek teknoloji televizyondu. O da çok güzeldi.
Her şey ulaşılabilir ama eskinin tadı yine yok.
Tadı yok.
Aynen.
Ya artık sohbet, muhabbet, içtenlik yok.
Artık ya artık ya bize hani
Samimiyet yok.
artık yaşımız gidiyor, çocukluğumuzu mu özlüyoruz gerçekten o zamanlarda ama gerçi o zamanların samimiyeti şeyleri falan her şey in, insanlığı daha iyi tabii ki şimdiye göre.
Ya önceden bağ vardı. Şimdi daha bağ var mı? Tabii canım.
Şimdi insanlık diye bir şey kalmadı.
Şimdi her şey para olmuş. Her şey. Her şey çıkar ilişkisi.
Çıkar üzere. Şu an çıkar aynen her şey çıkar üzerine şu an.
Eskiden öyle değildi ki.
Her şey, herkes çıkarcı, herkes sadece kendini düşünüyor, nefsini
Evet.
Önceden saf
Aynen.
düşünüyor.
temizdi her şey.
Evet.
Duygular temiz, saf, teknoloji yok.
Ya birine bir şey olunca herkes ona hani gidip nasıl yardım edeceğini düşünürdü. Şimdi herkes
Yani
Herkes birbirini
oh iyi olmuş, hak etti, buldu.
düşün bir yani bir de
evet.
televizyon izlerken bile yani önceden şov programları, şeyler onlar bile çok güzeldi böyle.
Evet.
Evet.
Saatini bekliyorduk. Ya şimdi aç hemen internetten.
Saat bekliyordu.
Tadı bile yok ki. O çizgi filmin bir saati oluyordu, programların bir saati oluyordu.
Ya müzik dinlemek, müzik dinliyorduk. Kral TV Kralı açıyorduk.
Kral FM. <laughs>
Mesela sevdiğimiz şarkı şimdi o hep o saatte geliyor. O saat gelince böyle gelmeden eve gidiyorduk. Şarkımız çıkacak diye.
Mesaj gönderme vardı orada. Mesaj ismi yazıyor orada.
İsmin çıksın.
<laughs> İçini çıksın diye ben de az yapmadım onu.
<laughs>
<laughs>
Mesajını gönder. Mesajın yayınlanıyor.
Telefon ilk çıktığında melodi kitabı vardı. Hatırlıyorsunuz mu? Zil sesi yapmak için.
Evet, aha, biliyorum. Ben de vardı onlardan.
Ee,
<laughs> Kurtlar Vadisi falan melodileri var.
Arayanı dinlet. İlk şey zaten ilk şey polifonik müzik çıktıydı.
Evet.
Sonra şey var telefonlarda kızılötesi çıktı. Hatırlıyor musun?
Sırası neydi?
Kızılötesi.
Ben hatırlıyorum.
Telefonlara böyle şeye kızılötesini açıyorum. Kırmızı ışık yanıyor. İkisini birden şey var. Yani şimdikini gelişmişi şu an Bluetooth.
Gürültü. He, tamam.
Bluetooth'tan önce kızılötesi vardı
Evet.
telefonlarda. Ay be, ne şey dönemlerdi ya.
Eskiler eskiden güzeldi.
Aynen öyle.
Acaba eskiler mi güzeldi?
Hayatım bardağını az yaklaştırsana. Sevilcan sana da doldurayım mı?
Ya içsem mi, içmesem mi bilemiyorum.
İç iç. Aa, şuna dök istiyorsan cevizin içine.
Yo yo. Ha.
Bakın bizde el birliği hep böyle işliyor.
Evet.
Biraz önce ceviz yedik de.
Sen yaptın, ben yaptım yok. Sen onu yaptın, sen az yaptın, ben çok yaptım, sen oturdun, sen kalktın, o şekilde yok.
Hayatım şu emanetlerini senin yanına verelim. Azıcık bir şey göründü. Sevilcan içiyor sanacaklar sonra.
<laughs> Ben kullanmıyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç kullanmadım.
Ben kullanıyorum.
Kullanmadım ben.
Bu akşamki videomuzun sonuna gelelim.
Ha, evet.
Sevilcan'ın kapanışını da ben yapayım.
<laughs>
<laughs> Bizi izlemeyi çünkü ben hemen Sercan'ın suratından anlıyorum artık kapanış vakti.
Memnuniyetle.
<laughs>
<laughs>
Yine güzel eskilerden konuştuk. Güzel oldu.
Sohbetimiz güzeldi.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Rica
Rica ederiz.
Konuklarıma çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Abimlerin evindeyiz ama benim kanalıma konuk oldular. Çok teşekkür ediyorum onlara.
ederim.
Ben de seslik
Biz teşekkür
<laughs> Harikasın.
yaptım. <laughs>
Biz teşekkür ederiz efendim. Ne demek.
Evet, o zaman birlikte veda edelim.
Evet.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.